Teşekkür ediyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yalova'da Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi için oy verme süreci tüm hızıyla devam ediyor.
Hayırlı olsun teyzeciğim.
Hepimize hayırlı olsun.
Sağ olun.
Siyasi isimler ve milletvekili adayları da oylarını kullanmaya başladı. C H P'nin Yalova birinci sıra milletvekili adayı Tahsin Becan ve ikinci sıra milletvekili adayı Mehmet Gürel, Yalova Lisesi'nde oy kullandı.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Vekilim.
Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk, Yalova Lisesi'ni ziyaret ettikten sonra Öğretmen Yusuf Ziya İlkokulu'nda oyunu kullandı.
Teşekkür ediyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Diğer yandansa Memleket Partisi birinci sıra milletvekili adayı Ertan Şener ve İYİ Parti ikinci sıra milletvekili adayı Ersin Akyüz, Saffet Çam İlkokulu'nda oylarını kullandılar.
Evet, vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.